Türkiye'de yerli üretimin yetersiz olduğu gerekçesiyle mısır ithalatının önü açıldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre 31 Temmuz 2025'e kadar kullanılmak üzere 1 milyon tonluk mısır ithal edilecek.
2 milyon ton yerine geçen sene elde edilen mısır üretimi 300 bin ton civarıydı. Yani dörtte biri bile değil.
Ticaret Bakanlığı kararın Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talebi üzerine yerli mısır üretiminin tüketimi karşılamada yetersiz kaldığı gerekçesiyle alındığını duyurdu.
Geçen sene Tarım Bakanlığımız fazla su tüketiyor diye su kısıtı sebebiyle mısır üretiminin yasaklandığı 52 bölge içerisinde Mardin Havzası'nın 2 milyon ton üretimi olan Kızıltepe, Derik ve Artuklu ilçelerimizde mısır üretimi yasaklandı.
Yıllık ortalama 2 milyon ton mısır üretimi yapan Mardin'de Zahireciler Derneği Başkanı Şerif Öter, ithalata karşı bir an önce yapılması gerekenler olduğunu anlattı.
GAP sulama kanallarının Mardin Ovası'nda faaliyete geçmesi için çok az bir şey kalmış. Bütün imkanlar seferber edilsin ve su kısıtı diye olarak bahane edilen burada su kısıtı yok. Suyumuz var, suyumuz boşu boşuna Fırat ve Dicle'nin suları Şatul Arap dediğimiz Basra Körfezi'ne akıyor.
Öter, çiftçiye verilecek sulama desteğiyle ithalat değil, ihracat yapılabileceğinin altını çizdi.
Dövizimiz başka çiftçilere gitmemesi için, yerli çiftçimizin kaybetmemesi için çiftçilere sulama desteği ve sulamada kullanılan suyun çiftçiye ulaşması noktasında gerekli çalışmaların azami ve hassasiyetle seferberlik ilan edercesine bu konuda yetkililerden adım bekliyoruz, çözüm bekliyoruz.
Son 7 ayda 3 milyon ton mısır ithalatı için tarife kontenjanı açıldı. 10 Ekim 2024 ve 19 Mart 2025 tarihlerinde %5 gümrük vergisiyle ithalata izin verilirken bu kez mısır %130 yerine 0 gümrükle ithal edilecek. Resmi gazetede yayımlanan karara göre mısır ithalatında 1 Ağustos 2025 tarihi itibariyle gümrük vergisi %130 olarak uygulanmaya devam edecek.